Evet. ¿Quieres decir hola?
Hola.
Hola.
Evet. Bugün biraz daha çeviri yapacağız. Ee, elimizdeki fiilleri herhalde bana fiillerden ilham alarak dolayısıyla aklımıza gelen Türkçe cümleleri not ettik.
Hatırladım mı?
Onları İspanyolcaya çevireceğiz. Yok, ben çevirmeyeceğim. Onlar çevirecek. Ben yazacağım sadece. Başlayalım mı?
<laughs>
<laughs> Mesela hazır mısınız? Vereyim mi onu? Hazır mısınız?
Evet.
Estar. Bunun salt hali. Hazır olmak. Estar listo. Kime göre söylüyorsam bunu eril dişil tekil çoğul yapacağız.
Lista, listo.
Dolayısıyla ben size hitap ettiğim için karışık grup. Ne, ne diyeceğim? Ben size hitap, hitap, hitap.
Estáis listos.
Estáis listos.
Listos.
Aynen öyle. Estáis listos.
Sí.
Okay. Şimdi silgi not. Diyeceğim, şurada iki tane varmış görmeseydim. Tamam. Estáis listos. Sí. Buyurun. Hadi başlayalım. Alayım.
Ben başlayayım mı?
Hadi bakalım. Türkçesini söyle.
Ee, tamam.
Onu hiç şey yapmayalım. Ya.
Ankara'da yaşıyorum ama Barcelona'da yaşamak istiyorum.
Ankara'da yaşıyorum ama Barcelona'da yaşamak istiyorum. Buyurun.
Ee, vivo en Ankara. Virgül.
Koma.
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 Ee, pero hmm, quiere vivir en Barcelona.
Evet. Gitti. Hemen yapalım. Bir.
En Barcelona.
En. Bir eserini oku.
Vivo en Ankara, pero quiere vivir en Barcelona.
Oldu mu?
Bence oldu.
Kie.
He, doğru.
Söyle.
Quiero.
Quiero.
Vivo en Ankara, pero quiero vivir en Barcelona. Güzel. Alayım mı cümle?
Buradan gidelim.
Peki.
Barcelona'da sinema okulunda okumak istiyorum.
Sen de Barcelona üzerinden lütfen başka bir cümle.
Yine mi Barcelona?
<laughs> Hayır.
Barca.
Barcelona'da
Sinema okulunda okumak.
sinema okulunda okumak istiyorum. Barcelona'da sinema okulunda okumak istiyorum. Buyurun.
Quiero estudiar en la escuela de cine en Barcelona.
Yedi mi? Yani oldu mu?
Sekiz. <laughs> Oku bir gür sesinden bir daha.
Quiero estudiar en la escuela de cine en Barcelona.
Oldu mu?
Bence oldu.
Arkadaşlar.
Quiero estudiar escuela de cine. Bence oldu.
Bence de oldu.
Doğrudur. <laughs> Peki. Alayım.
Öğretmeni akşam yemeğine davet ediyoruz.
Öğretmeni
Akşam yemeğine davet ediyoruz.
hiç görmedim yani. Hiç öyle bir
Invitar.
Ne diyor?
geniş zaman ileride olacak değil mi?
Medik de.
<laughs>
<laughs> Edeceğiz inşallah.
Yani.
İyice saçmalamışız ya.
Edeceğiz inşallah.
Gelecek zamanı bilsek onu yapalım.
Onu bir öğrenseydik. <laughs>
İnşallahlı cümleler B bir seviyesinde neredeyse. Evet, öğretmeni akşam yemeğine davet ediyoruz.
Evet.
Buyurun.
Invitamos
Invitamos
a la profesora profesora
a la prof, bir saniye, profesora
a cenar mı oluyor?
a a cenar.
Cenar. Cenar.
Gür sesini alayım diyeceğim ama yetecek mi senin sesin orada?
Invitamos a la profesora e cenar.
A cenar.
A cenar.
Oh, ne güzel iyi.
E diyorum hep. İngilizceye gidiyor.
Evet. Şimdi bir kişiyi davet etmek hakikaten a prepozisyonu, bir şeye davet etmek de a prepozisyonu, ikisini de hakikaten tekrar ediyorsunuz. Doğru, güzel.
Tebrik ederiz.
Bravo. Alayım mı?
Alacağım. <laughs> Um, que quieres comer?
Deyip direkt İspanyolcadan dalayım diyorsun.
Evet. Ne yemek istersin? <laughs>
Ne yemek istersin?
Davet ettiğimize göre.
Değil mi? <laughs> ¿Qué quieres comer?
Comer.
Ne yemek istersin?
Evet, akşama ne hazırlıyorum?
Ha. <laughs> Les gusta ser art.
Direkt İspanyolcadan mı devam ediyoruz?
Ay ne yapıyorum? Kestik. Tamam, o zaman hava, havalı yapalım değil mi? Onlar sanatçı olmak istiyor.
Türkçesinden alayım.
Ben sanat yapmak istiyorum.
Onlar sanatçı olmak istiyor.
Ben sanat yapmak.
Ben sanat yapmak istiyorum.
Oh, oh, oh.
Olduğu gibi söyle.
Havalı mı? Cümle cümle. Girdik bir topun altına. Les
Çok pardon, onu bir yazayım. Onlar sanatçı olmak istiyor. Ben
sanat yapmak.
sanat
İstiyorum.
Yapmak istiyorum. Buyurun.
Les gusta ser artistas y yo hacer arte.
Burcu.
Yani olmuş durmadık.
Ser artistas. Les gusta ser artistas y yo hayal.
Ben iptal.
<laughs> Gusta neydi?
<laughs>
Cümle karıştı bende.
Hoşa gitmek.
Hoşlanmak. Ama onlar sanatçı olmak istiyor.
Hoşlanıyorlar. Nasıl oluyor? İşte.
Sanatçı olmaktan hoşlanıyorlar oldu seninkisi.
Hoşlanıyorlar.
Tamam.
Evet, bu cümle daha ama hoşlanıyorlar.
Sanatçı olmaktan hoşlanıyorlar. Ben sanat yapmaktan hoşlanıyorum gibi bir şey oldu seninkisi. Tam olmasa da.
Ha, daha güzel olmuş.
<laughs> Ama şimdi bu cümleyi de çevireceğiz, doğru mu?
Değil mi? Evet.
Dolayısıyla hakikaten gene isteme fiilinden gideceksin.
İşte.
Quiere.
Evet.
Quieren,
Quieren, quieren ser artistas e,
quieren ser artistas,
Y yo
Yo.
y yo. Bu
Hacer arte.
ser arte.
kısımda sorun yok sanırım. Evet.
hacer arte.
Evet.
Sorun yok çünkü niye? Pardon, şunu, şuna da gerek yok.
Evet, evet.
Ee, istiyorsan quiero diyebilirsin. Tekrar vurgu amaçlı.
Aha.
Hani istiyorum. Tamam mı? Yo quiero. Tabii şuraya gireceğim o zaman. Yo quiero hacer arte. Veya yo hacer arte. Çünkü neden? Zaten aynı fiili kullanıyorsun.
Aha.
Tamam, çekim farklı bile olsa aynı mantık fiili kullandığın için arkasından mastar geldiği için direkt devam edebilirsin. Vurgu amaçlı istiyorsan bunu koy. Bu hoşlanmak oldu, tamam mı? Onlar sanatçı olmaktan hoşlanıyorlar. Ben sanat yapmaktan gibi bir şey oldu.
Evet.
Okey? Sadece tam Türkçesi, İspanyolcası olmadı. Yukarı, ya ben yazmak istemiyorum. Seninkini yazarım ama onunkini yazmam. Sıra sana geldiği için ben yazıyorum gene, anlaşıldı.
Evet hocam.
<laughs> Tamam, okey. Evet.
Levantarse'de bir şey yapalım dedim.
Şeyin Türkçesi. Evet.
Levantarse'li bir şey yap. Söyle bakalım.
Sabahları çok huysuz kalkarım.
Sa oy. Sabahları çok huysuz kalkarım. Peki bir saniye. Sabahları çok huysuz kalkarım.
Evet. Me levanto muy gruñón oluyor herhalde. Por la mañana.
Evet.
Oldu mu? Gruñón hakikaten böyle mızmız, huysuz falan vardır ya o.
Gruñón. Keçi.
Ke keçi.
Biz de öyle diyor. <laughs> Huysuz olanlar. <laughs>
Oldu mu?
Hoş duruyor.
Bence olmuş.
Hoş duruyor.
Hoş.
Yakıştı.
Güzel. Hoşuma, hoşuma geldi.
Sabahları Las mañanas.
He. Sabahlar. Sabah oldu sadece.
Değil mi? Sabahleyin oldu seninki sen. Tek bir günden bahsediyor gibi oldu.
Evet.
Dolayısıyla onu çoğaltınca süreklilik verdiniz. Geniş zaman okey. Me levanto muy gruñón. Bunun için bir sürü deyim var İspanyolca'da ama onlara girmek istemiyorum.
Onları sonra görürüm.
Çok epey bir yani bununla ilgili ha hani yok şeyin e, hani ekran arkası karşısındaki arkadaşlar için hakikaten çok farklı şekilde söyleyebilirsiniz.
Şu an değil lütfen. He.
Mesela huysuz kalkmak biraz böyle şey e, işte tersinden kalkmak. Onun için bir sürü deyim de var. Doğrudur. Bir sürü şey de bulursunuz büyük bir ihtimalle. Bu en basit, en anlaşılır haliyle tek bir sıfat kullanarak yaptık biz. Okay? <clears throat> Buyurun. Dın dın. Ay, evet lütfen. Böyle yazalım zannedersem iyi olacak.
Türkçesini yazacak mıyım? Tamam.
Çünkü ne söylemek istediğini tam görmüş oluruz. Ona göre çevirmiş.
Tamam. Bundan devam edelim. Tavsiye istemek için.
<laughs>
Kötü. O zaman çevireyim. <laughs> S. Kötü bir an diyeceğiz. S. A, Oldu mu Burak?
Devam et. Momento dedim, başka bir şey yazdı.
Ha, pardon. Şurada ne var?
Hı hı.
Ee, para. Pedir. Tavsiye değil.
Tavsiye.
Opinion.
Rekom, re, rekoman, pardon.
Recomendar, tavsiye etmek.
He, rekaman,
Recommend.
Un recomiendo.
rekomen,
Recomiendo.
Para pedir recomiendo.
re,
Recomiendo.
ko,
Recomiendo. Hatta bana bir recomiendo anne gibi. Un recomiendo. Sanki daha güzel oldu, daha hoş oldu.
tamam, o zaman şurayı bir ayırayım.
Recomiendo.
Recomiendo. Evet, isim hali bu.
Tamam.
El recomiendo, tavsiye. Es un malo momento.
Mal.
Malo.
Mal. Lom.
Malo.
Malo. Malo.
Sıfat olduğu için evet. <laughs>
Böyle mi oluyor hocam?
Ee, evet.
Es un malo momento.
Bunu çek, çekti değil mi?
Hepsini kaydediyoruz şu an.
Tamam. <laughs>
Yok yok bir şey yok.
Yani sıfat olduğu için malo dedik ona. Malo.
Aynen.
<laughs>
Sıfat olduğu için en...
Şimdi de bacağıma yapacağım.
Tamam.
Tamam, bitti mi kopya yerleştirme?
Da kopya yerleştirme vardı.
Bu videoda kopya yerleştirme var ya.
Ne diye?
Bak ne yapıyor? İki saattir neyle uğraşıyor? Haşır huşur burada bir bakayım dedim. Şimdi ee, estoy mal demiştik değil mi? Sen nasılsın derken işte estoy bien, estoy mal.
Evet, estoy.
Orada fiile gittiği için bien
Como estoy mal.
He, tamam.
mal. Şuraya bir yazayım mı onu? Bak şimdi. Estoy.
Mal mısın?
Yani mal.
Şöyle şak.
Tamam tamam. Dayanamam.
Şimdi <laughs> orada fiil olduğu için fiile gittiğinde Türkçe'de zarf oluyor. Ha, o zaman bien ve mal. Ama nesneye gittiği için mesela el momento,
Momento'ya gidiyor.
Moment için.
el momento'ya gittiği için
Mal.
vurgu amaçlı öne alabilirsiniz malo.
Mal, malo, ha.
Mal.
Veya e, dişi bir şey suerte. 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 Şans.
Şans.
Ke o zaman da dişi yapıyorsunuz ke mala suerte diye.
Mala, mala.
Ha,
Tamam. Bunu da vurgu amaçlı öne alabilirsiniz. Gayet de güzel oluyor. Ama burada nesneye gittiği için malo mala diye çekiyorsunuz. Fiile gittiği zaman mal diye bırakıyorsunuz. Ve mal, mal değil, mal.
Mal.
Mal mısın?
Mal.
<laughs>